Sıcak ve samimi bir e, toplantı olmuş.
Evet. Evet.
<laughs> Serkan Hoca'nın söylediğini senin de yerler, beni de yerler hocam. <laughs> Peki bir e, biraz böyle e, yönetim bazında e, bir yerlere göndermeler var.
Ee, var.
E, Hasan Bey'e mi göndermeler?
Hasan Bey'e, Fikret Orman'a, Hüseyin Yücel'e, Ahmet Nur Çebi'ye, yani kim varsa geçmiş yakında toptan bir.
Toptan yani.
Çünkü sorulan sorular da biraz da bu yöndeydi. İşte toplantılar yapılıyor, ikili görüşmeler yapılıyor, camiada başkanlık yapmış isimler falan. Ne diyorsunuz, size karşı bir hareket mi gibi sorular geldi. Onun üzerine e, Serdal Adalı da bunları söyledi.
Var mı böyle bir oluşum, var mı?
Ya oluşum şöyle, Serdar, kongreye yönelik bir hareketlilik yok.
Bir hareketlilik var mı yani?
Bir ay önce oldu zaten kongre.
E daha yeni oldu, ben anlayamadım.
Evet evet bir ay önce oldu. Ee, şimdi divan seçimleri var Beşiktaş'ta Eylül'de. O yüzden hani bu divan seçimlerine yönelik toplantılar yapılıyor. Ee, oradan yola çıkarak Serdal Adalı böyle bir şeyler söyledi ama çok yoruldu Beşiktaş'ta. Yani bu divan, emlak, borsa, halk, halka arz, yani tam güzel meseleler de.
Bu arada e, Sayın Yaman Türk, e, Sayın e, Arat'la ilgili ihraç istemiyle e, değil mi?
Evet.
E, yönetim kuruluna sevk edilmediler mi?
Onu açıklık getireyim. Güzel konu açtığınız iyi oldu. E, disiplin kurulu değişti. E, seçimler oldu. E, Ahmet Akpınar'dı. Onların yerine başka bir yeni ekip geldi. Ahmet Akpınar disiplin kurulu başkanı olarak kendilerine sunulan ihraç dilekçelerini değerlendirdiler.
Her iki şahısla ilgili oldu.
İki şahıs içinde genel kurul üyelerinin sunduğu dilekçeleri değerlendirdiler ve dediler ki iki ismin de ihraç talebiyle yönetim kuruluna sunulmasına. Yönetim kurulu da bunu tüzük gereği genel kurula getirip genel kurulda oynatmak lazım. Oylatması gerekiyor. Ama Ahmet Akpınar ve ekibinin bir önceki disiplin kurulunun aldığı kararda şöyle bir eksiklik oluştu. Bunu da biz şuradan öğrendik. Bir disiplin kurulu üyesi, Ahmet Akpınar ekibindeki birisi sosyal medyadan yazdı. Bizim kurulumuzun, yani benim de içinde bulunduğum kurulun aldığı bu karar hukuksuzdur. Tüzüğe uygun değildir. Niye? Dört tane asil üyenin, asil üyenin onayı gerekirken üç asil üyenin, toplantıdaki üç asil üyenin imzasıyla böyle bir karar alınıyor.
Bir önceki disiplin kurulundan bahsediyorum.
Evet, evet, evet. Ve bu, bu karar alınarak Tevfik Bey ve Hasan Arat'ın e, ihracı kararı yönetim kuruluna gönderiliyor.
Yok hükmündedir diyorlar ya.
Dolayısıyla yok hükmünde. Yönetim kurulu da, Serdal Adalı yönetimindeki kurul da bunu yeniden görüşülmek üzere Devrim Bey'in yeni seçildiği başkanlığındaki disiplin kuruluna geri gönderiyor. Dolayısıyla yeni disiplin kurulu,
Yani hem Tevfik Yaman Türk'ün hem de Hasan Arat'ın durumları.
evet, ikisinin de durumları. O yüzden hani şey Tevfik Bey, Tevfik Yaman Türk Divan Başkanı olarak seçilen yönetime yeni mazbatalarını verdi ya, orada bir tartışma oldu. Nasıl ya ihraç edilmedim? Hayır, edilmedi. Hı. Onlar görüşülmedi. Yeni disiplin kurulu yeniden bunu karara bağlayacak ve yönetim kuruluna gönderecek. Yönetim kurulu da gelen dilekçe,
Tüzük gereği dört asil üyenin olması gereken bir yerde üç asil üye gönderdiyse neyini görüşecek? Zaten e, butlandır o, yani oluşmamış bir karardır.
evet, geri gönderdi işte yani.
Yani tüz, yani tüzüğü değiştirmeniz lazım.
Geçersiz o.
O da geriye yönelik olmaz.
Tabii.
Yani yeniden bu işlemlerin olması lazım.
Evet.
Tekrar edilmesi lazım.
Evet, yeniden yapılacak. Yeniden yapılacak. Yeni disiplin kurulu yeniden görüşüp yönetim kuruluna gönderecek. Onlar da mali kurulda, yani sonbaharda yapılacak mali kurulda genel kurulun oylaması adına genel kurula getirecekler. Karar aynı çıkarsa iki İsmi de ihraç verdi.
Yani karar ihraç e, istemiyle gönderilen eğer bu işlemler tekrar oldu ve yönetime geldi.
Evet.
Yönetim kurulunun e, yetkisinde değil, onlar genel kurula mı getirecek?
Değil. Tabii genel kurulda çoğunluğun oylamasıyla genel kurul derse ki ihraç, oylama yapılıyor. İhraç e, süreci başlıyor. Ondan sonra ihraç edilen isimlerin mahkeme süreçleri başlıyor. Yani geri dönmek için de başvuruda bulunulabilir.
Peki.
Genel kurul oylamazsa, onaylamazsa ihraç olmuyor.
Peki, durum böyle.
Durum bu. Bu tarafta da bugün gayrimenkul e, talebi ile ilgili bir kongre yapacak Beşiktaş. Olağanüstü kongre Dikili Taş'taki arazisiyle ilgili. Bunun yirmi iki Haziran'da yapılacak.
Ne zaman yapılacak?
Önemli bir konu bu. Ee, Beşiktaş Kulübü geçen hafta kurumsal olarak kendi sosyal medya hesaplarından ve sitesinden çok uzun bir metinle bunu paylaştı. Ve bu içeriğinde çok ciddi hukuki, ekonomik basit terimler içeriyor. Yani çok anlaşılabilir bir dil değil, halk dili değil e, tabirle. Bu infiale yol açtı. Böyle bir yetki istenir mi? Çünkü başka maddeler de var dikili taşın dışına çıkan. Böyle bir yetki kimseye verilmez gibisinden Beşiktaş'ın mallarını satıyorsunuz, çarçur ediyorsunuz gibi bir infial oluştu. Başkan onun üzerine bugün bu basın toplantısını yaptı ve sade ve anlaşılır bir dille anlaştı, hmm. anlattı ve daha anlaşılabilir bir hale geldi. Çünkü imarsız bir arazisi var Beşiktaş'ın orada. Aylık dört milyon euro faiz ödüyor Beşiktaş. dört milyon euro, günlük yüz yirmi beş bin euro faiz ödüyor Beşiktaş şu anda borçlarına. Korkunç bir rakam. Dolayısıyla arazi var.
Orada da bir arazi var. Niye biz bunu nakite döndürmüyoruz diyor.
Evet, evet. İşte insanların tedirginliği şu Levent abi. Beşiktaşların sütten çok ağzı yandığı için artık şeye e, üflemek de yetmiyor, klima tutuyorlar yoğurda. Çünkü güven endeksi o kadar aşağı indi ki önceki yönetimlerde güvendiği dağlara kar yağdı Beşiktaşların. Şimdi diyorlar ki ya acaba normal, çünkü başkan da bunun farkında. Şimdi güven çok aşağı düştü. Ben ikna etmem lazım, tatmin etmem lazım insanlara diyor. Doğal olarak genel kurula getirip anlatayım, yetkiyi verirseniz yapalım, refaha çıkarız diyor. yüz elli milyon euro ile iki yüz milyon euro arası gelir gelecek, gideceğiz, borcumuzu kapatacağız. Bize kalan tapuları da kasamıza koyacağız diyor. Ee, ama yetki verilmezse olağanüstü kurulda bu diyor bir güven oylaması değildir. Hmm. Yetki alamadım, işte yönetim güvenini kaybetti demek değildir. Bu diyor başka bir iş. Onay çıkmazsa biz yolumuza bugünkü gibi aynı şartlarda devam edeceğiz diyor. Asıl mesele bunların hepsi önemli konular, para pul, ama yirmi dört Temmuz'da Beşiktaş'ın tarihinin en önemli maçlarından bir tanesi. Ön eleme maçları. Şimdi Beşiktaş Tabii e, hoca Beşiktaş'ı Avrupa'ya taşıdım diyor ama henüz Avrupa'ya katılmadı Beşiktaş.
İki öneleme artı bir playoff.
Avrupa'ya ön eleme hakkı elde etti.
Ön elemeleri taşı.
Ön elemeyi geçemediğiniz zaman, playoff'a kadar gidemediğiniz zaman yenilince geçmiş olsun, gruplara kalamıyorsunuz.
Onu bir defa daha hatırlatalım izleyicilerimize.
Tabii.
Playoff'a geldiniz. Playoff'ta eğer takılırsanız konferans ligine gideceksiniz.
Ama playoff'a gelmen gerek.
Evet, gidiyorsun. Tabii.
Tabii playoff'a yani iki ön elemeyi geçmeniz lazım.
Tabii. Bu gayrimenkul meselesi, borsa meselesi yüzde yüz doğru yapın. Müthiş de para kazandırın. Asıl hikaye orası. Yani orayla birlikte entegre götürmeniz lazım. Kolay mı? Zor ama entegre götürmek zorundasınız. Ee, başkan da kampa minimum üç transferi ve net on biri olacak üç transferi yetiştireceğim diyor. Alacağım diyor. Ve bunun dışında da kim iki üç oyuncu dışında kimin yerine ne gerekiyorsa hepsini alacağım. Çalışmalarım bu diyor. Giriş gelişme sonuç diye tarif etti. Giriş kısmı devre arası kısmıydı transfer dönemi. üç transfer dönemi istemişti. Girişin çok başarılı olduğunu söyleyemeyiz.
Gelişme kısmı başkanın yönetim şeklinin başarılı olup olmadığı tarzında bize fikir verecek. Bir kriter olacak döneme girdi artık Serdar Adalı.
Yaz transferi özel.
Tabii bundan önce çok kriter değildi. Çünkü mahvolmuş bir kulüp üç dört ayda bir başkan için çok değerlendirme hakkaniyetsiz olurdu. Bu kriter olacak döneme girdi. Burayı bekleyip göreceğiz. Hoca planlama için vermiş raporları. Ee, isim isim de gitti. Immobile.
Ben hemen şöyle sana isim isim söyleyeyim izninle.
Ha, tabii. Tabii.
Ee, şampiyonluğa oynayan bir takım kuracağız diyor ve bizimle aynı inancı taşıyanlarla yola devam edeceğiz.
Doğru.
Ee, Demir Ege ile ilgili olarak bonservisini alma opsiyonu Rio Ave'de e, umarım Beşiktaş'a geri gelir. Çok kısa yorumlarını rica edeyim.
Evet.
Çok kısa.
Evet, bu do- doğru. beş milyon euro orada e, opsiyon. Kullanmama ihtimali, taksite bölme ihtimali var. O yüzden Demir Ege'nin Beşiktaş'la yaz döneminde idmana çıkma ihtimalini yüksek görüyorum.
Peki. Immobile'nin maaşında indirim talebimiz oldu. Bir santrfor daha e, transfer edeceğiz diyor.
Evet, Immobile kalsa da kalmasa da alacağız diyor.
Yani
Maç başı teklifinde de bulunmuşlar Immobile'ye. Kabul etmez muhtemelen. Ayrılmazsa da diyor kalır ama biz kendi birinci golcümüzü alacağız diyor başkan.
gitme olasılığı yüksek diyorsun bu durumda Immobile için.
Parasını alırsa gider, başka türlü gitmez.
Peki. Ee, rakiplerimizin yaptığı transferleri görüyorsunuz. Ee, gerçi hani herhalde devre arası için ya da sezon başı için söyledi. Şu an için yapılmış bir şey yok. O ayarda transferler yapacağız diyor. Şu an Rıdvan Yılmaz'la ilgili bir girişimimiz yok. Mevcuttan daha kaliteli kim varsa hepsini değişeceğiz diyor.
Evet. Masuaku ve Svensson için söyledi bunları. Masuaku'ya da maç başı teklifinde bulunmuş. Garanti ücretini düşük tutarak. Ama her halükarda kalsa da ikinci bir sol beki alacağız baş.
Bunun nedeni Masuaku'nun maç başının dışında bir sözleşme yaptıktan sonra e, ilerleyen haftalardaki düşüşünü engellemek için.
Tabii istikrarsız bir oyuncu var.
Çünkü Masuaku'da böyle bir sıkıntı var.
Tamamen bunu garantiye almak istiyor Beşiktaş. Oynarsa çok iyi oyuncu, maç kazandırır size.
Oynadığı zaman da çok iyi oynuyor. Tabii.
Oynamadığı zaman da topu tribüne vurur. Ama önceliği golcü, sol açık ve altı numara Beşiktaş'ın.
Golcü, sol açık ve altı numara.
Sol açık ve altı numara. Net olarak istediği, e, yani de kampa yetiştirmeyi net istediği üç oyuncu.
Bu arada ne zaman başlıyor kamp?
E, bu ayın sonunda işte Haziran sonunda yirmi beşi yirmi altısı gibi toplanacak Beşiktaş. Yani üç, yok, yurt dışı kampı var Beşiktaş'ın, evet.
Nerede? İstanbul'da. Yurt dışına gidecek. Tamam. E, Gedson transferi konusunda temkinli gidiyoruz. E, Benfica'dan yüzde elliyi alamazsak gönderme taraftarı değilim.
Evet, beş yıllık daha sözleşmesini uzatacağım, hazırladım dedi e, Gedson'a. Alırsak dedi bonservisini çok fahiş bir rakama satarız. Onun dışında Gedson'la devam edeceğiz dedi.
Semih Kılıçsoy'u bugünden satmayı düşünmüyoruz.
Evet, bunu da söyledi. Semih'e çok üst düzey bir teklif gelirse satacak ama şu an o rakamları bir ara görmüştü. Şu an göremiyor o rakamları. O yüzden kadroda tutmak istiyor Beşiktaş Semih Kılıçsoy'u.